Geçen şu ömrü çektim hesaba, şartlar çok ağır, insanlar kaba. Sakallar ağardı, gönüller heba. Bakıp da yıllara gözyaşı döktüm. Herkesi dost bildim, vefa görmedim, şu yalan dünyada sefa sürmedim. Bu düzen böyleymiş ben de bilmedim, bakıp da yollara gözyaşı döktüm. Çaresiz bu gönül, gitsem gidemem, kim dost kim düşman artık seçemem. Her yüze gülene artık gülemem, bakıp da dostlara gözyaşı döktüm. Hançeriyim, kalem gurbeti yazar, yüreğimde sıla özlemi tozar. Her geçen gün dertler eksilmez azar, bakıp da canlara gözyaşı döktüm.